Merhaba sevgili altıncı sınıflar, sosyal bilgiler kitabımızın ünite değerlendirme soruları yüz ile yüz üçüncü sayfalar arasında arkadaşlar. İkinci ünite değerlendirme soruları. Tarihe yolculuk. Tabii ki kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin ve WhatsApp gruplarında paylaşın sevgili gençler. Ayrıca bu videonun altında tüm altıncı sınıf ders kitaplarının çözümleri ve yazılı soruları var. Onları da bir göz atıverin. Evet arkadaşlar, burada kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri boşluklara uygun bir şekilde yerleştirmeniz isteniyor. Tabii ki sizler için fazla vakit kaybı olmasın diye hızlıca yaptım arkadaşlar ben. Şu şekilde İpek Yolu hakimiyetini, hakimiyeti için Türkler ve kim arkadaşlar? Çinliler arasında uzun yıllar mücadele yaşanmıştır. İkinci sorumuzda boşluğa kut ve gelecek arkadaşlar. Ee, Eski Türk devletlerinde devletin başındaki Kağan'a Tanrı tarafından verildiğine inanılan güce kut denir. Kavimler göçü üçüncü sorumuzun cevabı. Sonrasında Avrupa devletlerinin temelleri atılmıştır. dört. Göç ve türeyiş Uygurlara ait destanlardır sevgili gençler. beş. Kur'an-ı Kerim dört halifelerden biri olan Hazreti Osman döneminde çoğaltılmıştır. altı. Ahi Teşkilatı Anadolu'nun İslamiyet'in yayılmasında katkısı olan esnaf teşkilatıdır. yedi. Orhun Abideleri Asya Hun Devleti zamanında yazılmıştır. sekiz. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muci, muhacir, Medine'de onları karşılayanlara ise ensar denir sevgili gençler. Boşluk doldurma sorularımız bu şekilde arkadaşlar. sekiz tane soru. Siz eğer biraz hızlı gidiyorsam videoyu durdurup yazabilirsiniz. Şimdi aşağıda numaraları verilen ifadeleri harfleriyle verilen ifadelerle eşleştirmeniz isteniyor arkadaşlar burada. Şu şekilde eşleştirmeniz isteniyor. Mesela dokuz ne arkadaşlar? C ile eşleştiriliyor. Kutadgu Bilig adlı eserin yazarı kimdir? C ne var burada? Yusuf Has Hacip gördüğünüz gibi. on E ile eşleştirilecek. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu E. Karluk boyudur arkadaşlar. Karluklular. on bir F neymiş bakalım? Hudeybiye Anlaşması. Mekkeli müşrikler ile Medineli Müslümanlar hukuken tanımaları. Evet, F yani Hudeybiye Anlaşması'dır. on iki Ç neymiş on iki Ç? Köse Dağ Savaşı, Türkiye Selçuklularının yıkılışı sürecinde girmesine neden olan olay nedir? Köse Dağ Savaşı. UNESCO tarafından koruma altına alınan Anadolu'daki ilk külliye nedir arkadaşlar? on üç ne ile eşleştirilecek? Divri, Ulu Cami ve Darüşşifası olacak. B. Evet, on üç B ve on dört A ile eşleştirilecek. Neymiş? Haçlı seferleri. Avrupalıların kağıt, pusula, matbaa ve barutu öğrenmesine sebep olan gelişme neymiş? Haçlı seferleriymiş. Evet, yüzüncü sayfa bu şekilde bitirin arkadaşlar. yüz birinci sayfayı hazırlıyorum. Siz de burayı bitirip oraya gelin. Hadi bakalım.
Yüzüncü sayfa ölçme değerlendirme C seçeneği arkadaşlar. Soruların cevabını ilgili alana yazınız. Yani klasik sorularımız bunlar. Şimdi birincisi, Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin nedenlerini yazınız. Evet, klasik nedenler var. Türkler daha verimli topraklara geçmek ve Çin ve diğer toplulukların baskısından kurtulmak için göç etmiştir. Kuraklık. Evet, kuraklık da sebeplerden biridir arkadaşlar. Yazalım böyle. Kuraklık alanlardan uzaklaşmak için. Evet, uzak kuraklık başlamıştır. Hastalıklar başlamıştır. Bunu da yazalım. Salgın hastalıkların baş göstermesi. Evet, bu sebeplerden dolayı arkadaşlar e, Türkler e, göç etme gereği duymuşlardır. Siz de tamamladık böyle. Çünkü bunlar da var nedenleri arasında. Siz de lütfen aynılarını yazınız sevgili gençler. Geçelim on altıncı sorumuz. Tarihi İpek Yolu'nun Doğu ve Batı kültürlerine olan etkisini yazınız. Çok fazla etkisi var. Kültür alışverişi olmuştur arkadaşlar. İpek Yolu sayesinde Doğu ve Batı kültürü arasında alışveriş olmuştur. Bu alışveriş sayesinde iki kültür arasında benzeşmeler ve değişmeler olmuştur. Değişmeleri de ekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. on yedinci soru. Buna göre İslamiyet ile birlikte toplumlarda yaşanan değişiklikleri yazınız. Evet. Paragrafı okumaya gerek yok. İslamiyet'in topluluklara getirmiş olduğu değişikliklerden hemen bahsedelim. İslamiyet'ten sonra insanlar kız çocuklarına eskisine nazaran daha iyi davranmaya başlamış. Halk sosyo-kültürel açıdan olumlu yönde bir gelişme göstermiştir ve kabile savaşlarını artık son, sonu gelmiştir. Evet, kabileler arasında savaş vardır. Arap Yarımadası'nda İslamiyet'in gelişiyle birlikte orada kız çocuklarına değer verilmiş, insanlar daha ahlaki duruma gelmiş ve kabileler arasındaki savaş son bulmuştur. on sekizinci soru. Anadolu'nun yurt edinilmesi sürecinde ilk Türk beyliklerinin katkısını açıklayınız. Cevap: Anadolu topraklarında Türk kültürü tanıtılmış. Evet, en önemlisi budur. Türk kültürü tanıtılmış ve aşılanmıştır. Bu sayede Türkleşme artmıştır Anadolu'nun yurt edinmesi açısından. on dokuzuncu soruda arkadaşlar sosyal, kültürel ve siyasal özellikler var burada. Sosyal kültürel alanda yaşadıkları değişimlerle ilgili kutucuklara yazınız. Siyasi alandaki değişimler, sosyal alandaki değişimler ve kültürel alandaki değişimleri sırası ile yazmamız isteniyor. Evet, siyasi alandaki Türklerin İslamiyet'i kabulüyle beraber siyasi alanda Arap ülkeleri ile siyasi ilişkiler güçlenmiş ve birçok müttefik kazanılmıştır. Burada S harfini yazmamışız. Hemen ekliyorum. Evet, siyasi ilişkiler güçlenmiş, birçok müttefik kazanın. Müttefik ne demektir? Yandaş, yani e, ay, e, Türklerle beraber olan, Türklerin yanında yer alan devletler demektir arkadaşlar, müttefikler. İkinci özellik siyasi alanda yönetimde kanunlar Kur'an-ı Kerim'e göre düzenlenmiştir. Üçüncü siyasi değişiklik, yapılan seferler Gazza ve Cihat adı altında anılmaya başlanmıştır. Cihat neden adı altında, hızlı yazdığımız için eksik yazmışız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Altında anılmıştır şeklinde şöyle düzeltebiliriz. Evet, sosyal alandaki değişiklikler nedir peki? Sosyal alanda Türkler artık yerleşik hayata geçmiş. Bu çok önemli. En önemli e, sosyal alan değişikliği budur arkadaşlar. Yerleşik hayata geçmiştir. Çünkü Türkler göçebedir. Sosyal yaşantılar dini kurallara göre yenilenmiştir. Arap ülkeleri ile sosyal anlamda gelişme kat edilmiştir. Yani bir yenilenme söz konulur sosyal alanda. Peki kültürel alanda neler vardır? Sanat ve mimari de gelişmişlerdir. Evet, yerleşik hayata geçtikleri için e, mimari gelişmiştir. Evler, e, ibadethaneler e, yapmışlardır. Kervansaraylar yapmışlardır. Sanat alanında da gelişmeler olmuştur. Kültürel birçok öğe dini kurallara göre tekrar şekillenmiştir. Evet, İslamiyet'i kabul ettikleri için kültür dine göre, dine benzemeye başlamıştır. Müslüman Arap insanlar ile kültürel bir etkileşim yaşanmıştır. Bu şekilde cevaplamanız yeterlidir sevgili gençler. Evet, yüz birinci sayfayı da bitirdik. Ben yüz ikiyi hazırlamaya gidiyorum. Siz hemencecik bitirip geliyorsunuz. yüz ikinci sayfa test soruları arkadaşlar. D türü sorular. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları okuyunuz. Doğru cevaplarını işaretleyiniz. Tabii ki biz sizler için çözdük, işaretledik. İşinizi kolaylaştırdık. Aşağıdakilerden hangisi Uygurları diğer Türk devletlerinden ayıran özelliklerden birisi değildir? Dikkat edelim. Evet, yerleşik hayata geçmeleri, kağıt matbaayı kullanmaları, mani dinini benimsemeleri, bunlar ayırıyor arkadaşlar. Bunlar diğer Türk devletlerinden ayrı özellikleridir. Aynı olan ise demircilik, dokumacılık ile uğraşmaları, diğer Türk devletleri de bununla uğraşmışlardır. Yani doğru cevap ne olacak? C seçeneği olacak. yirmi bir Hazreti Ömer döneminde iller valileri, kadılar atanmıştır. Hazreti Osman döneminde Kur'an ise Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılarak devletin çeşitli bölgelerine gönderilmiştir. Hazreti Ömer ve Osman döneminde yapılan bu uygulamalar aşağıdakilerden hangisinin sonucu olduğunu gösterir? Hangisinin sonucu olabilir? İslamiyet'in geniş alanlara yayılması. Çünkü ne diyor?
İllere valiler, kadılar atanmıştır. Çünkü merkezden yönetim artık yetmiyor. Kur'an-ı Kerim çoğaltılmış, devletin çeşitli bölgelerine gönderilmiştir. Devlet o kadar büyük ki Kur'an-ı Kerim'in herkesin tanıması gerekiyor. Onun için İslamiyet geniş alanlara yayıldığı için bunlar yapılmıştır. yirmi ikinci soru ise bakalım bizden ne istiyor? Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri Anadolu'nun Türkleşmesinde önemli katkılarda bulunmuşlardır. Bu beylikler halkın yararlanacağı mimari eserler inşa etmişlerdir. Evet, hanlar, hamamlar, camiler arkadaşlar inşa etmiştir. Eğitimin gelişmesinde medresel, evet medreseler açmışlardır. Anadolu'nun Bizans ve Haçlıların saldırılarına karşı evet korumuşlardır. Ama ne diyor? Verilen bilgilerden hangileri bu beyliklerin Anadolu'nun Türkleşmesine yaptıkları katkılara örnektir? Evet, üçü de var ama ikisi Türkleşmesine katkıda bulunuyor. bir ve üç arkadaşlar. Halkın yararlanacağı mimari eserler ve ile Anadolu'da Anadolu'yu Bizans ve Haçlılara karşı korumuşlardır. Eğitimin gelişmesi için medreles, medreselerin açılması Türkleşmeye bir etkisi yoktur. Eğitime, kültürün gelişmesine bir etkili vardır. O halde doğru cevap C şıkkı olacaktır. <clears throat> Şimdi yirmi üç. Çin'in Xi'an kentinde, şurası Şi olarak okunur. Tabii Çince biliyorsanız. Kentinden başlayıp çeşitli ülkelere geçerek Avrupa'ya uzanan İpek Yolu ile Doğu'nun ipeği, baharatı, kültürü, medeniyeti ve bilgisi batıya taşınmıştır. Aynı şekilde Batı kültürü de doğuya taşınmıştır. Evet, kültür alışverişi yapılmıştır bu arada arkadaşlar. Köprü görevi görmüştür. Burada Çin değil mi? Yani bu baharat yolu, çeşitli ülkelerden geçen Avrupa İpek yolu, pardon baharat yolu dedik. İpek yolu bir kültür görevi görmüştür. Bakalım soru ne istiyor? Yukarıda verilen bilgilere göre İpek yolu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Zaten ne demiştik arkadaşlar? Bir köprü görevi görmüştür. Doğru cevap B seçeneği, uzatıp kafanızı şişirmeyelim. yirmi dört. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Selçukluları döneminde yaşayan düşünürlerdendir? Türkiye Selçukluları diyor arkadaşlar. Evet, Mevlana Türkiye Selçukluları döneminde yaşar ve Hacı Bektaş Veli o dönemde yaşar. Biruni ise arkadaşlar o dönemin bir e, düşünürü, filozofu ya da bilim insanı değildir. Doğru cevap B seçeneği, bir ve iki değil mi? Evet, bir ve iki, evet Hacı Bektaş'dır. Doğru cevabımızı B olarak işaretledik. yüz iki bitti. yüz üçü iş yap-, yapmaya gidiyorum. yüz iki ile yüz üçü daha sonra birleştireceğim arkadaşlar tek videoda. Şimdi siz yüz ikiyi yapın. yüz üçü de bundan sonra yapacağım. WhatsApp'ta paylaşın. Daha sonra her ikisini ayrı ayrı olduğu gibi tek videoda da birleştireceğim. Siz yapın. yüz üçte buluşalım.
yüz üçüncü sayfa yirmi beşinci test sorusu arkadaşlar. Türkler askeri yeteneklerinden dolayı Abbasi ordusunun önemli görevlerini üstlenmişlerdir. Türklerin bu özelliğini bilen Abbasiler Türklere özel olarak Samara adlı şehri kurmuştur. Bu bilgilere göre Abbasilerin Samara şehrini kurmalarındaki amaç nedir? E, amacı zaten söylemiş arkadaşlar, değil mi? Türklerin Araplarla karşılaşarak askeri yeteneklerinin yok olmasını önlemek, yani asimilasyonlarını, kendi kişiliklerinin yok olmalarını olmasını önlemek için kurmuşlardır, değil mi? Doğru cevap C seçeneği, çok açık. Zaten daha önce okudum. Ya sizler için cevapladım arkadaşlar. Geçelim yirmi altı. Asya Hun Devleti'nin en güçlü hükümdarı olan Mete, Çin Devleti'ni yenmesine rağmen Çin topraklarına Türklerin yerleşmesine izin vermemiştir. Evet, Mete Türkleri Çin'i yenmesine rağmen Türklerin oraya gitmesine izin vermemiştir. Neden arkadaşlar? Çin çok kalabalık olduğu için Çinliler, insanları çok olduğu için Türkler Çinlilerin içine girdiği zaman birbirlerini kaybedecekler, kültürlerini kaybedecekler, kendi kişiliklerini yok e, yitirip gideceklerdi, Çinlileşeceklerdi yani. Biz buna sosyolojide asimilasyon deriz, değil mi? Türklerin kendi kimliklerini kaybetmelerinden korktuğu için Türklerin Çinli, Çin'e yerleşmesini, Çinlilerin içine girmesine izin vermemiştir. Doğru cevap A seçeneği. Öğretmeniniz söyler ise benim açıkladığım gibi lütfen açıklayın. Videoyu yeniden başa alın, yirmi altıncı soruyu. Söylediklerimi aynısını not alın, öğretmeninize söyleyin geniş ve geniş. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin siyasi, dikkat edelim arkadaşlar, siyasi nedenlerinden birisi değildir? Otlakların yetersizliği bir siyasi değil arkadaşlar, tamamen ve tamamen sosyal bir nedendir. Boylar arasında mücadele siyasi, Çin entrikaları, yani Çin'in yalanları dolanları demek entrika arkadaşlar. Bu siyasi, dünyayı fethetme arzusu, bu da siyasi. Ama otlakların yetersizliği siyasi değil. yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam Devleti değildir? Uygurlar Mani dinine inanırlardı. Mani dinini benimsemişlerdir arkadaşlar. İslamiyet'i benimsemiş bir Türk devleti değil. Evet, Mani inanışı vardır Uygurlarda. Selçuk, Karahan ve Gaznelilerde İslam inancı mevcuttur. yirmi dokuz ve sonuncu sorumuz arkadaşlar. Soru kökü ne diyor? Hicretten sonra İslam toplumu hakkında aşağıda verilen yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Hicretten sonra verilenlerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Peki Müslümanlar birbirleriyle dayanışma içerisinde olmuşlar mıdır? Evet, hicretten sonra olmuşlardır. Toplumun eğitim, yönetim gibi ihtiyaçları giderilmeye çalışılmış mıdır? Evet, bir arada yaşadıkları için giderilmeye çalışılmıştır. Toplumsal yaşama dair kurallar belirlenmiş midir? Evet arkadaşlar, Türk İslam İslam kurallarına göre yeniden toplumsal e, kurallar belirlenmiştir. Ama B seçeneği inşa edilen mescit tek bir amaç için kullanılmıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu yorum yanlıştır. Tek bir amaç için değil mescit, birçok amaçlar için kullanılabilirdi. Doğru cevap B. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmayın. Bu videoların tamamını tek video halinde de paylaşacağım. İsteyen tek tek videoları izler, isteyen bir bütün olarak izler. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.